Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im.
Canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im.
Talha Arslan hocam. Var hocam tabii, Umre yapacağım. Hocam iyi. Kabe'yi göreceğim hocam. Peygamberimi, e, peygamberim hocam ziyarete gideceğim.
Aşkına yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına.
Mustafa Bulut. Gayet iyi. Biraz yorgun ama yolculuktan dolayı. Beklentilerim çok e, büyük. His olarak, duygu olarak, duygularım çok yüksek yani.
Lerce canım olsaydı der şehit tahtında Rabbe.
Rahmanirrahim. Viyana bir kafilesi olarak yüz seksen umrecimizle beraber bugün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beldesi Medine-i Münevvere'ye ulaşmış olduk. Allah'a hamdolsun hem Viyana'dan hareket edişimiz, yolculuğumuz çok güzel geçmiş oldu. Umrecilerimiz hakikaten büyük bir heyecan içerisinde, burada olmanın mutluluğu içerisindeler. İnşallah dolu dolu programlarımızla Umre programlarımızı gerçekleştirip tekrar memleketlerimize, yaşadığımız beldelere dönmüş olacağız. Buradan bütün kardeşlerimize dua edeceğiz. Bizi uğurlayan, gelemeyen kardeşlerimizin buraya tekrar onların da gelmeleri için onlara da dua edeceğiz inşallah. Biz onlara temsilen buraya gelmiş olduk. E, teşkilatımıza da bu güzel organizeden dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
İllallah.